Bir arkadaşımdan kitap almak istedim. Kitap el yazması. Arkadaşım satmayı düşünmediğini ancak 200 dolar verirsen satarım dedi. Ben bu bedelin çok olduğunu ancak kitap alıp birkaç gün incelemek istediğimi söyledim. O da izin verdi. Kitabı evime getirdim. Şöyle bir olay oldu. Komşumun banyodan su kaçağı olmuş ve bu kaçak kitabın bulunduğu kütüphaneye aktı ve maalesef kitap ıslandı ve el yazma olduğu için mürekkepte bozulmalar oldu. Ben arkadaşımı mağdur etmemek için almak istiyorum ama dediği fiyata değil, o da bu fiyatı vermezsen razı olmam diyor. Burada nasıl bir yol izlemeliyiz?
Hanefi fıkhında Kitab-ül Buyuh dediğimiz alışveriş ahkamını beyan eden konuda sövm-i şira ve sövm-i nazar denilen meseleler vardır ki mecelle Allahu alem 248 veya 249. maddeler bununla alakalı maddelerdir. Nedir sövm-i şira, sövm-i nazar? Bir insan bir malı fiyatta anlaşacak olsalar ancak satın alma gayesiyle onu teslim alsa ama satın almasa, yani akdi daha henüz yapmış olmasalar, bu şu demektir: satıcı satmayabilir, alıcı almama hakkına da sahiptir. Bu şekilde bu insan bu malı kabz edecek olsa, teslim alacak olsa bu teslim almaya sövm-i şira tarikiyle kabız derler. Sevim pazarlık demektir.
Hı
Satın alma gayesiyle yapılan bir pazarlık. Peki bu ürün alan kimsenin elinde, yani teslim alan kimsenin elinde helak olsa, telef olsa, istihlak değil.
hı.
İstihlak ile helak arasında şöyle bir fark vardır. Kişi kendisi onu harcarsa, kendisi onu kırarsa veya bozarsa o zaman akde onay verdi demektir. Konuşulan rakamı, anlaştıkları rakamı vermek zorundadır.
Vermek zorunda. Hı.
Ama kendisi onu helak etmezse, bu nasıl olabilir? Malın semavi bir afet neticesiyle helak olması veya sualde olduğu üzere gayri ihtiyari olarak helak olması veya kendi kendine zarar vermesi malın.
Evet. Hı hı.
Böyle bir durum söz konusu ise bu durumda bu mal elbette bayiye ödenmelidir. Yani satıcı olan kimseye ödenmelidir. Tamamıyla bir emanet değildir.
Hı.
Çünkü emanet olsaydı, yani şu kitabını bana ödünç verebilir misin, birkaç gününü okumak istiyorum desem, siz de onu bana ödünç verseniz ve ben kendi malım gibi onu muhafaza ettiğim halde o mal kitabın başına bir felaket gelecek olursa hukuken sorumluluk içinde girmeyeceğim. Yani size bir şey ödemek zorunluluğum yoktur.
Hı hı.
Bu bir emanettir. Ama buradaki meselede ise sizin o malı bana vermeniz satma gayesiyledir.
Yani bedelsiz olarak onu benim teslim almama razı gelmediniz.
Evet.
Peki konuşulan rakamı mı vermemiz gerekir? Hayır, konuşulan rakam akitte sahih olması durumundadır. Oysa yaptığımız akit daha yok.
Daha kabul edilmiş bir şey yok.
Daha bir anlaştığımız bir rakam yoktur. Bu durumda fukaha diyor ki sevmi şira olması hasebiyle bu malın piyasa değeri neyse o değeri o müşteri olacak kişi, yani malı teslim alan kimse o malın asıl sahibine bunu ödemelidir.
Vermek zorunda.
Ama fiyatta hiçbir konuşma yapmasalar, yani şöyle ki işte örneğin şu elinizdeki bilgisayarı veyahut da bardağı satar mısınız dedim. Satarım dediniz. Veyahut da ya hele bir bakayım ona dedim. Bu nasıl yani, eğer hoşuma giderse pazarlık yaparız, alırız, almayız şeklinde konuşmamız oldu ve sen o gayeyle bana onu verdin.
Alırım.
Fiyat konuşması yok aramızda. Bu şekilde teslim aldığın zaman buna sevmin nazar deniyor. Ve böyle bir mal benim elimde helak olacak olsa, biraz önceki örneğimizde bu tamamıyla yalın bir emanet olacağı için kişiye herhangi bir ödemesi gerekmeyecektir hukuksal anlamda. Fiyatı konuşarak teslim almışsa o zaman sevmi şira değer ödenmelidir.
Değer ödeme.
Fiyatı konuşmadan teslim almışsa sevmin nazar herhangi bir ödeme gerekmeyecektir. Bir de şöyle olabilir. Şimdi kardeşimizin anlatımında şunu anlıyoruz. Aslında anlaştıkları bir rakam yok. Yani sevmi şirada anlaştıkları bir rakam var.
Evet.
Sadece geriye alışverişi yapmak kalmış. Burada ise biri diyor ki ben 200'e veriyorum.
İncelemek kalıyor.
O diyor ki ya 200 çok ama diyor bir bakayım diyor. Bir alırım, ondan sonra pazarlık ederim.
Bir inceleyeyim.
Bu durumda anlaştıkları bir rakam yok. Bunu sevmi şiraya mı koymamız gerekir? Yani değeri mi ödesin? Yoksa sevmin nazara mı koymamız gerekir? Hiçbir şey ödemesin mi? Bu konuyla alakalı Elmalılı Hamdi Yazır Hoca Efendi'nin bir ıstılahatı var. Kıyasa göre der bu meselede her ne kadar hiçbir şey ödemesi gerekmese de, yani sevmin nazar gibi olsa da aslında gaye karşı taraf ben bunu şu fiyata satıyorum, işine gelirse al dediğinde siz onu teslim aldığınız zaman velev ki lafzı olarak kabullenmeseniz de zımnen kabullenmiş olacaksınız. Ve istihsan gereği bu sevmin nazar değil, sevmi şira olması gerekir diyor. Ve böyle bir üründe de eğer kişinin elinde telef olsa, helak olsa elbette onun değerini ödemesi gerekecektir diyor.
Ödeme.
O yüzden sualden de aslında bunu anlıyoruz. Çünkü fiyatta belli bir anlaşma yok ama fiyat konuşulmuş neticede ve adam o fiyata razı satmaya ve siz de bunu bakma gayesiyle almışsınız.
Evet.
Peki bunu şöyle düşünmeyelim. Alışverişi bitirip ancak muhayyellikle aldım, eve getireceğim. Beğenirsem akde onay vereceğim. Beğenmezsem 2 gün 3 gün içinde bu malı geri getireceğim.
İade
Bu mesele bununla alakalı değildir. Orada direktmen müsamma gerekir. Çünkü akdi yaptılar. Sadece opsiyon aldı. Muhayyerlik hakkı aldı. Bu zaman zarfında eğer malın başına bir şey gelecek olsa, velev ki kendiliğinden helak olsa bile elbette konuşulan rakamı vermek zorundadır. Yoksa değere gidilmez. Buradaki mesele değilse alışveriş yok ortada.
Yani bir akit yapılmamış, sadece akit yapılma konuşulmuş. Ama bir alışverişten bahsedilmemiş. Böyle bir durumda elbette değere gidilecek, kıymete gidilecek yani konuşulan rakama değil. Ama tavsiyemiz en güzel karşılıklı sulhe gitmeleri, her iki tarafın anlaşması elbette güzel olandır.
Evet. Evet hocam.